İhtiyaç sahipleri için Eminler Derneği ve Bubani Seyitlerine yardım eden Su, Şule ve Murat Erbil, Seyran ve Durdu, Varol ve Ali, Hediye Serkan Koyuncu, merhum Alaaddin Akyüz, Büşra ve Berkay Baskale, Döne ve Yeter, Zeynep ve Firat, Erkan Berber, İbrahim Berber, Emir Berber. Bu insanlara çok teşekkür ediyoruz. Özellikle bu şerefi bizlere ikram ettikleri için Allah kendilerinden razı olsun. Dünya ve ahirette sıkıntıları varsa gidersin. Sevdikleriyle beraber cennete girecek bir hayat yaşamalarını nasip eylesin. Allah birlerini bin eylesin. Ne türlü sıkıntıları varsa tez zamanda gidersin. Allah hepsinden razı olsun. Selam ve dua.